Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kutu açacağız. Kendim yaptım. İçine çok güzel bir oyuncak koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Açalım bakalım. Böyle görmüş olduğunuz gibi tatlış bir tane uzaylı. Açalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle küçük şeyler çıktı. Ne olduğunu size anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bir şey koyabiliyorsunuz. Aynı sos mantığı gibi arkadaşlar. Şöyle artıyı böyle koyarsın. Yok. Artıyı şöyle koyarsın. O'yu şöyle koyarsın. Bunu da böyle koyarsın arkadaşlar. Böyle olur. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.